İnsanlar kendi çerçevelerini oluşturmakta, yani kendi istedikleri şeyi belirlemekte ciddi zorluk çekiyorlar. Evet, bu basit uygulamayla çerçevemizin ilk halini oluşturmak mümkün. Çevik bir yaşam sürmek için kendi çerçevemi belirleyeceğim, hedeflerim. Bu çerçevemi, hedeflerimi esnek bir şekilde yöneteceğim ve haftalık planlarla bu çerçeveye doğru ilerleyeceğim. Temel mekanizma özetle buydu. İnsanlar kendi çerçevelerini oluşturmakta, yani kendi istedikleri şeyi belirlemekte ciddi zorluk çekiyorlar. Ne koyacağım ben buraya diye kendisi için önemli olan şeyleri keşfetmekte zorluk çekiyorlar. Peki bu zorluğu aşmanın acaba pratik bir yöntemi var mı? Aslında bir hayli pratik bir yöntem geliştirdim. Temel olarak şunu yapabilirsiniz. Her şeyinizi düşünmeye, böyle çok uzun vadeli planlar yapmaya ihtiyacınız yok. Çünkü zaten esnek bir çerçeveden bahsediyoruz. O çerçeveyi sürekli değiştirebileceksiniz. Başlangıç çerçevesini oluşturmak için peki ne yapabilirim? Temel olarak önünüze bir kağıt kalem aldınız ya da bilgisayar ekranınızdasınız. on iki tane madde yazın. Sizin için önemli olan, değerli olan, yapmak istediğiniz, olmak istediğiniz, dönüşmek istediğiniz, bırakmak istediğiniz şeyleri içerebilir bunlar. on iki tane madde yazın ve kendinize bunun için sadece on dakika verin. on dakikada on iki madde yazmak üzere oturduğunuz zaman zihniniz çok daha hızlı bir çalışma moduna girecektir. O öyleydi, şu böyleydi falan demeden önem verdiği şeyleri dökecektir. Bir dökün karşınızda görün. Sonra bunlara iki açıdan puan verin. Bir, değer puanı. Bu sizin için ne kadar değerli? Diyelim ki akıcı İngilizce konuşabilmek diye bir şey yazmıştınız. Bu sizin için ne kadar değerli? bir ile dokuz arasında bir puan verin. Diyelim buna sekiz dediniz, bir başka şeye altı dediniz, bir başkası yine altı oldu, bir başkası dört oldu vesaire. Bu şekilde değer puanları oluşmuş olacak. Sonra uygulanabilirlik. Ben bunu hayatıma ne kadar kolay geçirebilirim onu düşünün ve yine bir ile dokuz arasında bir puan verin. Yani ben bunu rahatlıkla hayatıma geçirebilirim dediğiniz bir şeye dokuz sekiz gibi bir puan verebilirsiniz. Ya bunun hayata geçirilmesi bir hayli zor diye düşündüğünüz bir şeye iki, üç, dört gibi bir puan verebilirsiniz. Böylelikle on iki tane madde var elinizde ve bunların Değer ve kolaylık puanları, uygulanabilirlik puanları var. Bu iki puanı her biri için çarptığınızda, mesela diyelim ki bir şeyin fayda değer puanı sekiz, kolaylık uygulanabilirlik puanı dört. sekiz kere dört, otuz iki olacak puanı. Bir başkasının değeri altı ama uygulanabilirliği sekiz. altı kere sekiz, kırk sekiz olacak. Büyüklük sırasına dizdiğiniz zaman karşınızda hedef olarak düşünebileceğiniz ve çerçevenize koyabileceğiniz, başlangıç çerçevenizi oluştururken kullanabileceğiniz bir liste var demektir. Ufak bir tüyo, bu listedeki bazı maddeleri yıldızlamayı düşünebilirsiniz. Ne demek yıldızlamak? Yani puanı düşük de olsa ya ben bunu hayatıma sokmayı gerçekten istiyorum diye düşündüğünüz şeyler varsa onları yıldızlayın. Puanları yüksekse, öncelikleri yüksekse zaten sorun yok ama düşükse aşağılarda kalmasının sebebini kolaylıktan dolayı aşağılarda kalmış olacaktır. Düşünün ve onu mesela parçalamaya karar verebilirsiniz. Kolaylaştıracak bir şey yapın. Böylelikle daha yukarıya bir madde olarak çıkmasını sağlamaya çalışın. Evet, bu basit uygulamayla çerçevemizin ilk halini oluşturmak mümkün. Mustafa Acungil bir yazar, bir mentör ve bir eğitmen olarak mesleğini şöyle tanımlar. Karmaşık konuları hızlı ve iyi öğrenip özümseyerek bunları kolay ve keyifle anlaşılacak şekilde insanlara sunmak.